beş Temmuz Cumartesi günü Aşure gününün orucunu tutarsan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Aşure gününün orucunun fazileti hakkında şöyle buyurmuştur. Aşure'nin faziletinden faydalanın. Bu mübarek günde oruç tutan, melekler, peygamberler, şehitler ve salihlerin ibadetleri kadar sevaba kavuşur. Aşure günü oruç tutan, o yıl tutamadığı nafile oruçların sevabına kavuşur. Aşure orucunu tutun ancak bir gün önce veya bir gün sonra da iki gün tutmak suretiyle Yahudilere muhalefet edin. Başka bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim o günde oruç tutarsa kırk seneye kefaret olur, o kadar günahı da olsa silinir. Aşure gecesini ihya edip de o günde oruçlu sabahlayan kimse çok kolay öleceği için öldüğünde nasıl öldüğünü bilmez. Değerli kardeşim,